Merhaba sevgili gençler, Biyoloji Vakti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fotosentez ile kemosentez konularını anlattık. Ayrıntılı şekilde açıklamaya çalıştım. Bundan sonra ne yapacağız? Bugünkü dersimiz bizim tabii ki soru çözümleri olacak. Ne ile ilgili? Fotosentez ile kemosentez ile ilgili soru çözümlerini. Bakın soru çözümlerini ayrıntılı şekilde anlatmaya çalışıyorum. Her şıkkı ayrıntılı ayrıntılı anlatarak hem soru çözümü hem de konuyu tekrar etmeye çalışıyorum. Bilginiz olsun. Bana verdiğiniz destekten dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlayalım. Biyoloji aşktır. İlk soruya bakalım. Fotosentez yapabilen bir alg hücresinde olaylarından hangileri ışığa bağımlı evrede gerçekleşebilir? Bakın bir alg hücresi diyor. Demek ki bu canlının içinde ne var kardeşim benim? Kloroplast dediğimiz bir organel var. Peki hatırlayın ne yapıyorduk biz? Bu bizim bir kloroplast organelimiz olsun. İçinde bizim bakın şöyle yapılar vardı. Peki biz bunu ikiye bölüyorduk. Şurası ışığa bağımlı evre, şurada ışıktan bağımsız evre diyelim buraya. Şimdi ışığa bağımlı evrede neler gerçekleşir? 1. Işığa bağımlı evrede biz en önemli şeyi bakın yazıyoruz. 1. ATP'nin üretmesi burada meydana gelir. Sonra bizim burada ne oluyordu? Burada ışık vuruyordu, ışık kullanılıyordu. Klorofile vuruyordu, klorofil kullanılıyordu. Ayrıca arkadaşım suyun parçalanması meydana geliyordu. Peki su parçalanınca ne çıkıyordu? Oksijen artı hidrojenler ne yapıyordu? Çıkıyordu. Peki hidrojenler kimin tarafından tutuluyordu? NADPNL tarafından hidrojenler tutulup ne oluyordu? NADPH halini alıyordu. Yani hidrojeni aldı, hop indirgenme meydana geldi. Peki şıklara bakalım. 1. ATP sentezi gerçekleşti mi? Bakın hemen burada ne yaptık? ATP sentezini gerçekleştirdik. İnorganik madde tüketimi. Peki kardeşim benim burada su inorganik madde tüketimi değil mi? Evet, bakın inorganik madde tüketimi meydana geldi. O zaman bakın burada meydana geliyor. Organik madde sentezi ise bizim ışıktan bağımsız, yani nerede hocam? Tabii ki Calvin döngüsüne meydana geliyor. Karbondioksit özümlemesi ise gene nerede kullanılıyordu? Hatırlayın, Calvin döngüsünde kullanıyorduk. O zaman cevabımız ne çıktı? 1 ve 2'nin bulunduğu neresi çıktı? Ceyhan çıktı. Bakın soruları bu şekilde çözmeye çalışıyorum. Lütfen soru çözümlerine dikkat etmenizi istiyorum. Gelelim ikinci soruya. Aşağıdaki tepkimelerde farklı canlılara ait fotosentez reaksiyonları verilmiştir. Elimde hemen bir X bir Y vermiş. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisi fotosentez yapan X ve Y canlıların tamamında, hemen altını çiziyoruz. Bu X ve Y canlıların tamamında ne yapmış? Tepkimeler sırasında ortak olarak gerçekleşmez. Yani ikisi için ortak olmayan yapılar istiyor.
Peki sizinle beraber burada ne yapalım? Bir denklemi bir analiz edelim. Ne demek istiyorum? Bakın burada bir X reaksiyonu vermiş. Diyor ki kardeşim benim, ben buradan aldım karbondioksiti suyla birleştirdim. Yanına ışık artı klorofili kullandım. Besin artı oksijen ürettim. Peki Y'ye bakın. Karbondioksiti kullanmış ama su yerine H2S'yi kullanmış. Yani hidrojen sülfürü kullanmış. Işık artı klorofili kullanmış. Burada bu sefer yine besin artı bu sefer ne çıkarmış? Kükürt çıkarmış. Bunu yapan kimler? Bitkiler, siyanobakteri, öglena. Bunu yapan kim? Mor sülfür bakterileri. Yani demek oluyor ki her fotosentez reaksiyonlarında atmosfere oksijen verilmez. Bu bir. Bunu yazın bir yere. Peki devam ediyorum. İkisinde de karbon kaynağı olarak ne kullanıyor? Karbondioksiti kullanıyor. İkisinde de ortak olarak ışık artı klorofili kullanıyor. İkisinde ortak olarak ne üretiliyor? Besin üretiliyor. İşte fotosentezin iki tane denklemi. Ortak olmayan yapılara bakalım. Ama burada bilmeniz gereken önemli şeyi söylüyorum. Atmosfere verilen oksijenin kaynağı sudan gelen oksijen olduğunu bileceksin. O zaman bakın şu suyun yapısındaki oksijen geliyor, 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 geliyor. Nereye veriliyor? Atmosfere veriliyor. Ama burada su kullanmadığı için bu sefer atmosfere oksijen yerine ne veriyor? Kükürt vermesi sağlanıyor. O zaman bakın şu X denkleminde hidrojen kaynağı nereden geliyor? Sudan geliyor. Peki Y denkleminde hidrojen kaynağı H2S'den geliyor. Bakın bu farkı bilmeniz lazım. O zaman karbondioksit tüketme. İkisinde de ortak mı? İkisinde de ortak. O zaman bakın bunu çizdik. Klorofil kullanma. İkisinde de ortak mı? Bakın ikisinde de ne yapmış? Klorofil kullanmış. O zaman burada ortak. Peki ikisinde de besin sentezi yapma. İkisinde de besin sentezi yapmış mı? İkisinde de besin sentezi yapmış. Ne yapmış? Ortak. Işık enerjisini kullanma. İkisinde de ne kullanmış? Bakın ışık enerjilerini kullanmış. O zaman ikisinde de ortak. Peki ikisinde su tüketmiş mi? Hayır, ikisinde su tüketmemiş. X'te suyu tüketirken Y'de suyu tüketmemiş. O zaman cevabımız ne çıktı? Edirne çıktı sevgili kardeşlerim benim. Aşağıdakilerden hangisi sadece kemosentetik canlılara özgü bir olay değildir? Hemen altını çiziyoruz. Kemosentez yapan canlılara ait bir olay olmadığını bizden istiyor. Şimdi bakın baktığımız zaman kemosentez yapan canlıların genel özelliğini söylüyorum. 1. Kemosentez yapan canlılar sadece sadece prokaryot canlılardır. Bakın hiçbir zaman unutmayın. Yeryüzünde ökaryotlarda kemosentez yapan canlı yok. Bu bir. İkincisi bu canlılar klorofili kullanmaz. Üçüncüsü ışık kullanmaz. Bakın dördüncüsü hem gece hem gündüz gerçekleşebilir. Peki ne yapıyorlar bunlar? İnorganik maddeyi oksitliyorlar. Oksidasyon diyoruz biz buna. Yeni bir tane inorganik madde çıkarak kimyasal enerji yani kendi ATP'lerini kendi üretiyor. Hop ne yapıyor? Besinin içine koyuyor. Şimdi baktığımız zaman bunun bir denklemi vardı. Hemen size söylüyorum. İnorganik maddeyi alıyor. Oksitliyor arkadaşım. Burada bakın biz buna oksidasyon Da diyoruz. Unutmayın. Burada ne üretiyor? Yeni inorganik madde artı kimyasal enerji ne demek? ATP demek arkadaşım. Bu velet bu ATP'yi alıyor. Karbondioksit artı bakın hidrojen kaynaklarıyla bunu kullanıyor arkadaşım. Ne üretiyor? Burada besin üretiyor. O zaman klorofil kullanmama kime ait? Kemosentez yapan canlılara ait. Işık kullanmama onlara ait. İnorganik maddeleri enerji kaynağı olarak kullanma onlara ait. Karanlıkta organik besin sentezleme hem gece hem gündüz yapabiliyordu. Suyu hidrojen kaynağı olarak kullanma. Hocam suyu hidrojen kaynağı olarak kullanma sadece kemosenteze mi ait? Hayır. Bakın burada karbondioksit artı suyu da birleştirip besin üretebilir. Burada karbondioksit artı hidrojeni de birleştirip ne üretebilir kardeşim benim? Besin üretebilir. Peki az önce bir denklem göstermiştik. Hemen yukarı gidiyoruz. Şu denkleme bakın. Bakın fotosentezde de ne kullanıyor? Su kullanıyor. O zaman su kullanmak sadece hidrojen kaynağı olarak kullanmak sadece kemosenteze ait değildir. Cevabımız ne çıktı? Edirne çıktı. Kemosentez sırasında gerçekleşen olaylarından hangileri fotosentez sırasında da gerçekleşebilir? Bakın altını çiziyoruz. Kemosentezde olaylar gerçekleşecek. Bu olaylar ayrıca de fotosentezde de ne yapacak? Gerçekleşebilecek. Hemen ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Şimdi baktığımız zaman besin üretimi hem fotosentezde var hem de kemosentezde var. Unutmayın. Klorofil kullanmama kime ait? Kemosentez canlılara ait. NADP kullanımı hem kemosentez hem fotosentez yapan canlılara ait. O zaman ikisinde de ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Cevabımız ne çıktı? Diyarbakır çıktı. Ototrof olduğu bilinen iki farklı canlı türü için özelliklerinden hangisinin kesinlikle kemoototrof olduğu söylenebilir? Şimdi ototrof neydi? Ototrof şuydu. Kendi besinini kendisi üreten canlılara biz ne diyoruz? Ototrof canlılar diyoruz. Peki bunlar kaça ayrılıyordu? 2. Biri foto, diğeri kemo. Foto ne yapıyordu? Işık artı klorofili kullanıyordu. Kemo da ışık artı klorofil kullanmadan hem gece hem gündüz meydana geliyordu. Şimdi bir canlının kesinlikle kemoototrof olduğunu nasıl anlayabiliriz? Hemen bakalım. 1. Prokaryot hücre yapısına sahip olma. Bakın bu prokaryot hücre yapısına sahip olma hem bizim kemosentez yapan canlılara ait hem de fotosentez yapan canlılarda kim var? Prokaryot hücre yapısına sahip olan ototrof türler var. Bunu anlayamayız. Işıksız ortamda organik madde sentezleme. Kime ait? Kemosentez yapan canlılara ait. Neden? Çünkü fotosentezin olabilmesi için gündüz ve ışık olması lazım. Ama kemosentezin olabilmesi için ışık artı gündüze ihtiyaç yok. Karanlıkta da yapabilir. O zaman bir yerde karanlıkta besin üreten bir canlı görüyorsanız Duyuyorsanız kesinlikle yapıştırın kemosentez yapan canlı. O zaman bakın ne yaptık? 2'yi burada aldık. Sonra devam ediyorum. Hidrojen kaynağı olarak suyu kullanma. Az önce göstermiştik, bizim hem karbondioksit artı su alıyorduk, ışık artı klorofil yardımıyla besin artı ne üretiyorduk? Oksijen. Bu kime ait? Fotosenteze ait. Peki bizim kemosentezde de aynı şekilde karbondioksit artı H2 alıyorsun ama ışık klorofil kullanmıyorsun. Peki bunun yanında da ne üretebiliyorsun? Besin üretebiliyorsun. O zaman hidrojen kaynağı olarak suyu kullanmak hem fotosenteze ait olabilir hem kemosenteze ait olabilir. O zaman anlayamayız. O zaman yalnız 2'nin bulunduğu neresi çıktı sevgili kardeşlerim? Bursa çıktı. Joseph yaptığı deneyler aşağıda göstermiştir. Joseph'in yaptığı deneyler aşağıda gösterilmiş. Şimdi bu yapılan deneyle fotosentez ile ilgili hangi bilgiye ulaşılmasını amaçlanmıştır? İlk başta Joseph'in yaptığı deneyin ne olduğunu bilmeniz lazım. Joseph ne yapıyor? Kardeşim benim hemen size burada ne yapayım? Olayı özetliyorum. Burada ilk başta mumu koyuyor. Mumla beraber bir canlıyı koyuyor buraya. Fareyi koydu. Şimdi ne demiştik hatırlayın. Mum ne yapıyor? Yanabilmesi için ortamda neye ihtiyaç var? Oksijene ihtiyaç var. Farenin de yaşayabilmesi için gene ortama neye ihtiyaç var? Oksijene ihtiyaç var. Bu olmadan yaşayamazlar. Ama belli bir süre sonra artık bakıyor ki kardeşim benim mum artık sönüyor, fare ölüyor. Ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Ortamda artık oksijen kalmıyor. Bakın unutmayın. O zaman mumun yanması ne yapıyor? Tamamen sönüyor ve farenin yaşaması için oksijen kalmadığı için ölüyor. Sonra Joseph diyor ki kardeşim benim tamam bunu yaptım. Bu sefer bu canlının ve cansızın yanına bu sefer ne koyayım? Bir canlı olan bir bitki koyayım. Bitkiyi koyuyor. Lan zaman geçiyor, bakıyor ki hala fare yaşıyor, mum yanıyor, içindeki bitki de yaşıyor. Ne anlayacaksınız burada? Şunu anlayacaksınız. Kardeşim benim bu bitki ne yapıyor? Bu bitki kardeşim benim oksijeni veriyor. Bu oksijeni kim kullanıyor kardeşim benim? Mum kullanıyor. Peki ayrıca oksijeni kim kullanıyor kardeşim benim? Burada fare kullanıyor. Yani onlara oksijen veriyor. Peki havada gelen karbondioksit var. Bu karbondioksiti kim kullanıyor bu sefer? Bitki kullanıyor. Yani aslında bitki havadaki karbondioksit oranını azaltıp temiz olan oksijen miktarını ne yaptı? Artırdı. İşte olay bu. Yani ne demek? Havayı temizleme özelliğine sahip olduğunu ileri süren bilim adamı kim? Bizim tabii ki Joseph ne yapıyor? Bu deneylerle ne yapıyor? Size söylüyor. Şimdi baktığımız zaman fotosentezde ışık tüketilir. Bu mu deneyin amacı? Hayır. Fotosentez yapmayan heterotrof canlılar yaşayamaz, amacı bu değil. Yeşil bitkiler fotosentez ile oksijen üretir ve havayı temizler. Aha cevabımız ne çıktı? Ceyhan çıktı.
Kloroplastlarda olaylarından hangileri stromada gerçekleşir? Şimdi bizim ne vardı hatırlayın. Stroma dediğimiz olay kloroplastın içindeki bulunan neydi sevgili kardeşim benim? Sıvıya biz ne diyorduk? Sıvıya stroma diyorduk. Peki hocam stromanın içinde neler vardı size hatırlatıyorum. Stromanın içinde kloroplastın kendisine ait DNA'sı var. Kendisine ait RNA'sı var. Kendisine ait ATP'si var. Kendisine ait enzimi var. Kendisine ait ribozom denen yapısı var. Bakın hepsi bunun neyin içinde? Stromanın içinde. Peki biz fotosentezi işlediğimiz için stroma deyince ne anlayacaksınız? Stroma deyince Calvin döngüsü anlayacaksın. Peki Calvin döngüsünde ne yapıyorduk? Karbondioksiti kullanıyorduk. Ne olarak çıkartıyorduk? Besin olarak çıkartıyorduk. Neydi bu? PGA'di. PGAL daha sonra ne yapıyordu? Organik maddelere ne yapıyordu? Dönüşüyordu. Sonra burada bizim ışığa bağımlı evrede ne geliyordu hocam hatırlayın. Işığa bağımlı evrede ATP geliyordu. Ne olarak çıkıyordu? ADP olarak çıkıyordu. Işığa bağımlı evrede ne geliyordu hatırlayın. NADPH'lar geliyordu. Burada yükseltgenerek NADP halini alıyordu. Mesela anlaşıldı mı? Bakın unutmayın. Peki gelelim şıklara. Oksijenin üretilmesi nerede meydana geliyordu? Granada gitti. Vitaminin üretilmesi bakın stroma sıvısında. Suyun fotolizi gene granalarda. NADPH'ın yükseltgenmesi stroma sıvısında. ETS'nin elektrona aktarımı ise nerede meydana geliyordu tekrardan? Tilakoid zarda, yani grana dediğimiz tilakoid zarlarda meydana geliyordu. O zaman stroma nereden çıktı? 2 ile 4'ün bulunduğu neresi çıktı sevgili kardeşim benim? Ceyhan çıktı. Aşağıda bazı canlı türleri verilmiştir. Bu canlı türlerinden hangileri fotosentez yapmaz? Bakın sorularda çıkarsa ne yapmıyormuş? Fotosentez yapmaz. Şimdi bakalım kardeşim benim mantarlar. Hiçbir zaman unutmayın. Hangi mantar olursa olsun hiçbir mantar fotosentez yapmaz. Yani ototrof canlı değildir. Nasıl canlılardır? Heterotrof canlılardır. O zaman bakın birini bulduk. Öglena fotosentez yapan canlı. Amip bakın nasıldır? Bir protistanın içindeki bulunan bir canlı. Amip de ne yapmaz kardeşim benim? Burada bizim sorularda çıkarsa fotosentez yapmaz. Devam ediyorum. Algler fotosentez yapar. Süngerler omurgasız hayvanlardır. Hayvanların hiçbiri sorularda çıkarsa fotosentez yapmaz, yapmaz, yapmaz. O zaman cevabımız 1, 3 ve 5'in bulunduğu neresi çıktı? Edirne çıktı. Bir canlının fotosentez yapabilmesi için aşağıdakilerden hangisine kesinlikle sahip olması gerekir?
Fotosentez neydi hatırlayın. Fotosentez alıyordu kardeşim benim karbondioksiti. Burada suyla birleştiriyordu veya karbondioksiti artı H2S ile birleştiriyordu. İkisinde de ışık artı klorofil kullanıyorduk. Burada ikisinde de ortak olarak ne üretiyorduk? Besin. Ama burada suyu kullandığımız için atmosfere oksijen veriyorduk. Burada atmosfere bu sefer ne veriyorduk? Kükürtü veriyorduk. Şimdi hangisi kesinlikle sahip olması gerekir? Burada ne yapacağız? Bunu bulacağız. 1. Baktığımız zaman kloroplasta. Bütün canlılarda kloroplast var mı? Yok. Çünkü neden? Fotosentezi yapan hem prokaryot hücre yapısına sahip hem de ökaryot hücre yapısına sahip. Bizim ökaryotlarda kloroplast varken prokaryotlarda kloroplast yoktur. Onun yerine ne var kardeşim? Klorofil pigmenti var. Bakın sorularda çıkarsa o zaman bu değil. Geçti. Suyu parçalayan enzim. Hepsinde suyu kullanıyor muyuz? Hayır. Bakın şurada suyu kullandık. Ama burada suyu kullanmadık. O zaman suyu parçalayan enzime ihtiyaç yok. Güneş ışığını soğuran pigment. Güneş ışığını soğuran pigmentin adı nedir kardeşim benim? Klorofil pigmentidir. O zaman baktığımız zaman hangi şık çıktı? Bizim Ceyhan şıkkı çıktı. Çünkü neden? Burada fark ederseniz ışık artı ne kullandık? Klorofili kullandık. Klorofil olmazsa olmaz. Hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda fotosentezin asıl olması gereken kısım klorofildir. Cevabımız çıktı. Prokaryot hücre yapısına sahip olma? Hayır. Hem prokaryotlar yapabiliyordu hem ökaryotlar yapabiliyordu. Söyledik. Golgi'ye sahip olma? Hayır. Golgi kimdeydi? Ökaryotlarda vardı. Prokaryotlarda yoktu. O zaman tekrar söylüyorum. Cevabımız C. Fotosentez sırasında üretilen ve tüketilen bazı maddeler aşağıda verilmiş. Altını çiziyoruz. Üretilen ve tüketilen maddeler burada verilmiş. Bu maddelerden hangisi ışığa bağımsız evrede tüketilecek, ışığa bağımlı evrede üretilecek? Hemen bakıyoruz. Işığa bağımsız evrede tüketilen oksijen nerede üretiliyordu hatırlayın. Işığa bağımlı evrede. O zaman geçtik. H2O ışığa bağımlı evrede arkadaşım. ATP nerede üretiyorduk? Işığa bağımlı evrede üretiyorduk. Bakın NADP'leri ışığa bağımlı evrede ne yaptık? Ürettik. Peki devam ediyorum. Işığa bağımlı evrede bu ikisini ürettik. Peki karbondioksiti nerede kullanıyoruz? Işığa bağımsız evrede ne yapıyoruz? Bunu kullanıyoruz. Peki diyor ki ışığa bağımlı evrede üretilecek. Bakın ışığa bağımlı evrede üretilen kısım aslında burada en önemlisi kimdir bizim? Tabii ki ATP ve NADPH'lardır. Çünkü nedeni nedir? Şudur. Işığa bağımlı evrenin maksadı ışıktan bağımsız evre için ATP ve NADPH üretmek. Neden? Çünkü ışığa bağımsız evre bunları üretemiyor. Oradan alacak, ne yapacak kardeşim benim? Tüketecek. O zaman ne yapıyoruz? Bakın bu ATP'leri ışığa bağımlı evre alıyor. Nereye veriyor? Calvin döngüsünde kullanıyor. Yani ışıkta bağımsız evre. NADPH'ları burada üretiyor. Calvin döngüsünde bunu kullanıyoruz. O zaman cevabımız ne çıktı? 3 ve 4'ün bulunduğu Bursa çıktı.
Aşağıdaki görselde su bitkisi ile hazırlanan düzenek verilmiştir. Bu düzenekteki hava kabarcıklarının sayısını artırmak için durumlarından hangilerini gerçekleştirmek gerekir? Hocam hava kabarcığı deyince ne anlayacaksınız? Hava kabarcığı deyince buradaki çıkan oksijen, yani sen karbondioksiti al diyor, suyla birleştir diyor. Besin artı oksijen üret. Yani ne demek? Fotosentez hızını hangi durumlarda artırırsak daha fazla oksijen çıkabileceğini bize ne yapıyor burada soruyor. O zaman bakalım. Düzeneğe kızıl ötesi ışık verilmesi. Bakın altını çiziyorum, kızıl ötesi. Hiçbir zaman unutmayın. Ne kızıl ötesinde, ne mor ötesinde, ne radyo dalgalarda, yani parantez açıyorum, gözle görülmeyen ışıklarda fotosentez meydana gelmez. O zaman biz isterse kızıl ötesini verelim, isterse farklı bir ne yapalım, ışık verelim. Gözle göremediğimiz durumlarda fotosentez hızı artmaz. O zaman bunu ne yapıyoruz kardeşim benim? Zaten fotosentez olmaz, bunu çiziyoruz. Gitti. Işık kaynağının deney tüpünde uzaklaştırılması. Diyor ki benim burada bir ışık var. Ben bu ışığı alayım, bu sefer buraya getireyim. Burada ışığı vereyim kardeşim. Burada yapsın bu fotosentez. Hayır. Bir ışık kaynağını bir bitkinin veya fotosentez yapan bir canlıdan uzaklaştırırsan fotosentez hızı artmaz. Ne meydana gelir? Azalma meydana gelir. Ama bizden ne istiyor? Artış istiyor. O zaman bunu da çizdim. Tüpe kaynatılıp soğutulmuş su ilave edilmesi. Siz bir suyu alıp onu iyice kaynatırsanız, sonra soğutursanız, tekrardan fotosentez yapan canlının olan ortama verirseniz fotosentez hızı azalma meydana gelir. Sorularda çıkarsa bu da gitti. Işık kaynağının renginin maviye çevrilmesi. Şimdi bakın bizim en çok hangi ışıkta oluyordu fotosentez? Mavi. Sonra hangisinde hatırlayın? Kırmızı, sonra yeşil dediğimiz kısımlarda en az oluyordu. O zaman ben bu fotosentez için gerekli olan ışığının dalga boyunu yani mavi verirsem fotosentez hızı ne olur kardeşim benim? Artar. Daha fazla ne çıkar? Oksijen çıkar. O zaman cevabımız ne çıktı? Yalnızca 4'ün bulunduğu Bursa çıktı. Fotosentez hızına etki eden faktörlerden verilenlerden hangileri çevresel faktörlerdir? Şimdi fotosentez hızına etki eden çevresel ve kalıtsal faktörler var. Bu çevresel ve kalıtsal faktörleri ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Ama en önemlisi hangisi sorularda çıkarsa çevresel faktörlerdir. Şimdi enzim miktarı. Enzim miktarı nedir hocam? Kalıtsal faktördür. Kloroplast sayısı kalıtsal faktördür. Işığın dalga boyu çevresel faktördür. Karbondioksit yoğunluğu çevresel faktördür. Bizden çevresel faktörleri istediğinden dolayı cevabımız 3 ve 4'ün bulunduğu neresi çıktı? Ceyhan çıktı.
Aşağıda kemosentez olayının tepkime denklemi verilmiştir. Buna göre K, L ve M molekülleri için aşağıdakilerden hangisi söylenirse yanlış olur. Şimdi burada kemosentezin bir denklemini vermiş. Hep beraber burada bakalım. Burada diyor ki inorganik bileşiği almış, oksijenle birleştirmiş, inorganik yan ürün yeni bir ürün oluşturmuş ve enerji oluşturmuş. Bu velet bu enerjiyi almış. Burada K artı L ile birleştirip M maddesi üretmiş. Peki burada K dediğimiz ne olabilir? Karbondioksit artı L de su olabilir. Karbondioksit artı hidrojen olabilir. M dediği nedir buradan? Besin dediğimiz durumdur. Bizden ne istiyor? Yanlışı istiyor. Şimdi baktığım zaman K karbondioksit olabilir, su olabilir, L su olabilir, tamam. Organik madde olabilir. Ne olabilir? M dediği olay burada çıkmamış. M olayı organik madde olabilir. K ve L maddeleri inorganik yapıdadır. K ve L dediğimiz bakın ne olursa olsun inorganik yapıda, doğru. Hidrojen kaynakları kesinlikle burada sudur demiş. Bakın hidrojen kaynağı kesinlikle su dediği için yanlıştır. Çünkü neden? Burada bakın hidrojen kaynağı burada su kullandık. Burada da hidrojen olarak kullandık. Yani her zaman hidrojen kaynakları su olmaz. O zaman cevabımız ne çıktı? Edirne çıktı. Yukarıda verilenlerin hangileri kemosentez yapan canlılar için söylenebilir? Kemosentez yapan canlılar için söylenecek. Bakalım. Karbon kaynakları karbondioksittir. Evet, karbon kaynakları nedir? Kemosentezde de karbondioksittir. Oluşturduğu besin miktarı Calvin döngüsünde artar mı? Artar. Atmosfere verdiği oksijen miktarı artar. Hiçbir zaman unutmayın, kemosentezde oksijen çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz. O zaman bu yanlış. Enerji kaynağı olarak kullandıkları inorganik bileşik miktarları farklılık gösterebilir, farklılık gösterebilir. Bu da doğru. O zaman cevabımız 1, 2 ve 4'ün bulunduğu neresi çıktı? Diyarbakır çıktı. Evet sevgili kardeşlerim, ne yaptık? Bizler fotosentezle kemosentez ile ilgili ayrıntılı soru çözümlerini burada sizinle yaptık. Bundan sonra sizin yapmanız gereken tek şey bol bol soru ve etkinlik çalışmaları yapmanız ve bu şekilde fotosentez ile kemosentez ile ilgili ne kadar soru gelirse gelsin korkmanıza gerek yok. Hiçbir zaman unutmayın, çözümlerini bu şekilde yapacaksınız, düşünmeniz lazım. Şimdiden hepinize kocaman başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum. Kapatmadan önce abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma.